Küçük yatırımcının çok sık yaptığı hatalardan bir tanesi de şu. Sık duyduğumuz bir cümle var. Ben aldım düştü hisse ve ben sattım çıkmaya yükselmeye başladı. Bunun sebebi şu kıymetli izleyenler. Bakın, bir hisseyi veya bir enstrümanı düşerken alıyorsanız zaten düşen bir trend içerisindedir ve siz düştükten sonra aldıktan sonra düşmeye devam ettiği için de bu psikolojiye girmeye başlıyorsunuz. Yani ben aldım düşüyor. Bakın, buradaki bir enstrümanı alırsanız buraya kadar psikolojiniz neredeyse borsaya düşman hale gelebilir. Ve o noktadan itibaren bakın bu günlük bir grafik, şunu söylemeye başlarsınız. Maliyetime gelsin, yani şu bölgeyi tekrar test etsin, ben bu hisseden çıkacağım. Ama bu kadar gün boyuncaki beklemiş olmanızın hiçbir şekilde kazancını elde edemeyeceksiniz. Ve ne oluyor efendim? Gördüğünüz gibi hisse tekrar bu fiyatı test ettiğinde, bu bölgeye geldiğinde küçük yatırımcı bu hatayı yapıyor ve pozisyondan ayrılıyor. Akabinde ne oluyor? Bakın gördüğünüz gibi yükselen bir grafik var. Bu nedenle yapılması gereken işlem şu. Önce düşüşün tam olarak bittiğini görmek gerekiyor. Bunu nasıl göreceksiniz? Ortalamaların üzerinde en az 1 veya 2 günlük kapanış alacak. Ondan sonra diyebileceğiz ki biz bu enstrüman evet düşüşünü bitirdi. Yavaş yavaş ya yataya saracak veya tekrardan yeni bir ivmeyle beraber yükseliş hareketini başlattı diyeceğiz. Eğer siz düşüşün tam olarak bittiğini görmeden, yani ortalamaların üzerinde bir fiyat almaya başlamadan enstrümana giriyorsanız o zaman ne yazık ki bu hatayla karşılaşmış oluyorsunuz. Bazen tabii karşılaştığımız en önemli sorunlardan bir tanesi de şu oluyor. Hocam diyor 4 tane taban yedi hisse. Yani 4 gündür üst üste düşüyor. Bu artık buradan alınır. Bakıyoruz grafiğine. Ya diyorum ki hayır kardeşim, yani şu an bu buradan alınmaz. Neden? Tabii yatırım tavsiyesi değil söylediğimiz herhangi bir şey ama. Neden? Çünkü henüz ortalamaların üstüne çıkmamış ve hala düşüş devam ediyor. Belki sonraki gün yukarı atabilir. Elinde olan bazı insanlar işte çıkma fırsatı yakalasın veya bazı maliyeti aşağıda olan büyük yatırımcılar satsın diye veya bazılarına işte bu hisse tekrar yukarı çıkıyor algısı oluşturulsun diye. Ama ondan sonra bir bakıyorsunuz gerisin geri tekrardan 3 gün, 4 gün, 5 gün düşmeyle karşı karşıya kalabiliyor enstrüman. Dolayısıyla efendim ne yapmamız gerekiyor? Burada özellikle eğer günlük grafik takip ediyorsanız size yine finansal okuryazarlık adına ve çok önemli bir strateji adına 5 ortalamayı takip etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. 5 ortalamanın üzerine çıktıktan sonra fiyat kademeli alım yöntemiyle beraber güzel bir kazanç sağlama yönünde inşallah sizler de pozisyonlarınızı kapatabilirsiniz diye.